Sergisindeyiz. Sevgili seyirciler, e, Teşvikiye'de e, Bozlu Art Project'te açılan yeni bir sergi Utku Varlık. Utku benim eski bir dostum Paris'ten ve yıllarca da e, görüşemedik. Bu yıllar içinde neler oldu? Yani senin açtığın sergiler, yeni projeler, e, farklı yaklaşımlar var mı? Yani kendi serüveninde yeni bir yol görüyor musun? Ben şimdi mesela eski resimlere göre birazcık farklılıklar görmeye başladım bu resim gördüklerimde. Ee, ama çok güzel bir sergi. Bize biraz anlat, ben de eksiklerimi tamamlayayım. Neler oldu bu yıllarda e, ve önümüzdeki günlerde yurt dışında, yurt içinde e, neler var gündemde? Tabii Paris'te devam ediyorsun değil mi?
Paris'te devam ediyorum. Paris'te yaşıyorum. Hemen hemen elli yıla yaklaşıyor Paris'te. <laughs> Bu öyle bir günde yaşıyoruz ki e, boyutlar her türlü yakın ve uzak. Hem içindeyiz hem dışındayız. İstanbul çok yakın. Bazen e, gerilere dönüyorum, çok uzak. E, yani bu konu garip. Ayrıca benim kendi yaptığım işte bir şey var. Bir zamanla hesaplaşma başladı. Yani bir resme gereken, yani ona verebileceğimiz zaman daha uzamaya başladı. Zorluklar, zorluklar aslında benim kendi tinsel zorluklarım. Yani bir resmin oluşumunda teknik olsun, içerik olsun. Bu başka bir süre koymaya başladığım çalışmaya. Bunun içine bir de şey girmeye başladı. Yazı. Ee, bu internet başka bir araç. Ee, bir blog yazarak orada e, eski meyhane günlerimizde o büyük e, yazar, çizer, şair dostlarımla saatlerce süren konuşma, e, tartışma ve o o güzel muhabbet. Şimdi ben onları anımsayarak bir takım bloglar yazıyorum mesela. Hı hı. Her blog ya e, bugün e, bize aşılanmak, e, empoze edilmek istenen kontemporariye bir karşı oluş, onu e, tabii mantıki, e, güzel açıklayarak, bir de geriye dönüşler yaparak. Geriye dönüşler yapmak şuradan sağlıklı. Çünkü ben bana e, bu sergi için bir soru sorulduğunda şöyle dedim. E, Özlem İnay sormuştu. E, dedi Utku Bey dedi, ne demek istiyorsunuz resmi özlediğimiz yıllar? Ben de şöyle yanıtladım. Resmi özlediğimiz yıllar Resmin matah olmadığı yıllar, resme paranın bulaşmadığı yıllar, güzel dostlukların olduğu, ressamların birbirini göğüslediği, birbirlerini bir sergi yapmak için, bir şey yapmak için resmi ekonomik olarak her türlü şekilde paylaşma ve güzel günlerdi onlar. Her şeyi paylaşırdık. Her şeyi paylaşırdık. Zor günlerimiz aslında bütün bu İstanbul'dan sonra bu serüven e, Paris'te sürdü.
Paris'te de öyleydi.
Paris'te de öyleydi. Biz tabii biz burslu gittik. O büyük Türkiye ekonomik olarak dibe vurduğu yıllar, e, ekonomik, e, politik her türlü şeyde biz birbirimizi gösterdik. Yani bu çok önemliydi. E, şeye kadar, yani normal olarak resmin birdenbire bir liberalizme dönüşle resmin açılımı.
Bu seksenlerle Türkiye'de başladı. Peki Avrupa'da da aşağı yukarı o dönem mi böyle bütün Thatcherizm bilmem ne, biraz öncesi belki, biz azıcık arkadan.
Aa, tabii biraz öncesi. E, şimdi bizim amacımız, aslında benim amacım, e, ta akademi yıllarından bu yana, yani o yıllar daha çok önemli, hep e, bir yerlere kaçmak, gitmek ve başka başka bir e, biyosfer bulmak kendi e, varoluşuma. Ben resim yapmak istiyordum ama bu resmi yapmak için o gereken o büyük kültür, yani bizim benim ihtiyacım olduğu bir alışveriş. Kültür lükstü o yıllar. Kitap yoktu, malzeme yoktu ve buna rağmen garip bir coşku, bir resim yapma ihtiyacı var, sanat yapma.
Şimdi kültür lükstü diyorsun ama bugün de kültürün, sanatın çok daha geniş kitlelerle buluştuğunu söylemek zor. Yani yine belli bir çevrenin içinde bu sefer belki bir, hani o zamanlar pek fazla ilgilenmeyen bir e, üst burjuva kesimi ilgi göstermeye başladı.
Ama o zamanlar paranız olduğu zaman da bir e, iyi bir sanat e, resim kitabı alma şeyi yoktu, yani böyle değildi. E, örneğin e, o yıllarda mesela resim malzemesi bulunmazdı. E, ancak altmış yılların ortasında altmış iki altmış üçe doğru bir takım akademiye konserler, bir, bir açılım oldu. Büyük bir e, barış havası esti. Yani o çok güzeldi. Aslında o biz bir düş yaşadık. Bir düş yaşadık. O tamam, ben bir yer, ben bu garip bir sanrı bir yerde. Ben bazen diyorum acaba yaşadık mı? <laughs> altmışlı yıllar söylüyorum. altmışlı yıllar dehşet. Zaten benim bütün e, yaşamamın en güzel anlarının odaklandığı yıllar onlar.
Ama birçok alan öyle değil mi? Mesela sinemamızın da altın yıllarıdır değil mi?
Ay, açıkça sinema, sinema şu şekilde altın yıllarıydı.
E, o yıllar çok ilginç. E, Amerika borcumuzdan dolayı Amerikan sinemasına, filmine, onun satış şeyine Amerika bize film vermemeye başlamıştı. Ve yabancı film sektörü direkt olarak Fransa ve İtalyan sinemasına dönmüştü.
Tamamen, evet.
Ve büyük bir şanstır o yıllar biz e, efendime söyleyeyim Visconti'yi, bütün İtalyan sinemasını, Anton, Antonioni'yi ve ben hiç unutmam Hiroshima, Hiroshima Mon Amour'u seyretmiştik burada.
Truffaut'u hepsini. Evet.
Ve ben yani o olamaz. İşte bu işte hep bizim zaten bizi götüren bir su, garip bir şey var ortada. Yani ben ne kadar kendi inancım e, e, gayet e, böyle e, mistik olmama rağmen e, Tanrı bir öte şeydir bence, bir fikirdir. Ama bizi götüren bir kader var gibi geliyor bana. Bize bizi götüren bir, bir ben yani telepatiye inanırım. Çünkü telepati bir şekilde bir elektrik alışverişidir. Bir mesaj gönder. Bugün mesajlı olduğu gibi yani. Bu nedenle bu hani bir takım şanslar, bir takım ama işte en güzel olay biz öyle bir e, e, ülkede yaşadık ki bu ülke her zaman beni şaşırtmıştır. Ne zaman bir şey olsa o, bu ülkede bir değişim olur. Yani ülkede yani bir takım ülkeler vardır hayatlarında hiçbir şey üretmemiştir. Geçenlerde bir dostuma dedim ki ben hayatımda mesela Paris'te yaşadığım süre içinde e, Nuri Bilge Ceylan'ın son film için aldığı övgüyü, bir ilan vardı. İçinde on altı tane Fransız gazete, dergi, en ukala, en zor şeylerin bir baş eser diye bağırıyordu. Ya dedim ki ya ne korku garip bir ülke bu. Ne garip bir ülke. Yani durup dururken birini çıkardı, bir şey yapıyor. Bu yüzden oradan ümidim var.
Yani bugünkü bütün bu olumsuz koşullara rağmen hala bir şeyler çıkıyor.
Açıkça, açıkça ve ötekileri öyle bir şaşırttı ki böyle bir şey olamaz. Çünkü onlar sana her zaman bir e, kafana o değneği vurmak için hazırdır. Yani <laughs> herhangi bir şey. Yani bu nedenle biz bu ülkeye, biz zaten kendi şeyimde, kendi içeriğimde e, ben buna inanıyorum. E, çünkü beni çeken, benim çekim alan, alanım o kadar geniş ki yani çalışma, bir şey yapma veya kendini yenileme adına, yenilemek şudur yani resimde yapılabilecek olan e, onun üstüne bir şey koyamazsınız. Bir tekniğiniz vardır, bir anlatımınız vardır falan filan. Burada e, içerik belki değişir ama teknik falan filan bunlar çok uzun.
Teknikte de ben biraz, mesela fotoğraf bu kadar var mıydı? Bu kadar.
Hayır ama ben aslında bu benim e, şeyim dönüşümünde e, Yüzlerin, o bütün bazen e, peyzajın oluşumu düşteki o paradoks konusudur. Düşte birini gördüm ya da bir yerdeydim denir, tamam mı?
Evet.
Benim bu portrelere veya peyzaja koyduğum çok hiperreel bir yer yer e, şeyler, zoom diyorum ben onlara. Bu zoomlar, bu portreler bilerek yapılmış düşteki karabasana özgü, korkuya özgü, şaşırtmaya özgü, absürde özgü bir takım şeylerdir. Zoomlar ben bunlar.
Peki ne kadar içinde yaşadığın toplumla ilişkisi var yaptığın resmin? Yani sen bunu e, diyelim Filipinler'de bir köyde yaşasaydın da bu resmi mi yapardın?
Keşke yapsaydım orada yaşayıp da, çünkü şöyle bir şey var. Benim resimdeki o düş şeyi, e, e, ivmesi e, herkese özgü bir olay. Gecekonudaki adam da aynı düşü görüyor ve ona benzer bir düş görüyor fakat onu yorumlayamıyor. Veya onun e, yorumlamaması hemen hemen, yani korku biçimleri, düş biçimleri, beynin çalışma oranı belki aynı ama biz bendeki mesela daha zengin. Çünkü mesela bu adam Tarkovski'nin bir filmini görmemişse e, kendi düşünde başka bir, bir basit e, imge şeyi var. Bendekinde daha çok. Yani biz aslında biz bizim gördüğümüz düşler kültive kültive düşler oluyor. <laughs> Yani ne bileyim, Freud'u biliyorsanız kendi düşününüzü daha iyi yorumlarsınız. Belki o adam bunun farkında değildir. Yani ama şöyle bir şey var. Motifler aynı. Çünkü beyin aynı şekilde çalışıyor. Beyin aynı çalışıyor. Mesela diyelim ki bir inşaatta çalışan bir adam gece yattığında beyin onun e, günlük çalışmasını yaparken e, yaparken o yaptığı montaj belki o adamın o gün yaşadığı o bütün e, tehlike, korku, sıkıntı, e, ne bileyim e, karısını özlemesi falan filan bunu yapıyor. Bu aslında çok gerçekçi bir film. Fakat çok entelektüel bir adam ki e, başka bir şekilde kendini kültürel olarak doğur, doyurmuş. Onun düşünde motifler çok daha zengin. Ama normal, ama işte bunlar ayrılıklar, bunlar çeşitlilikler.
Evet. Bir şey sorayım. Şimdi okullar, Mimar, e, buradaki e, Mimar Güzel Sanatlar Akademisi'nden değil mi? Or, or, oradan mezunsun. Uzaktan izleyebiliyor musun? Yeni mezunların durumu nasıl? Ve bir de bunu Fransa'daki eğitim kalitesiyle karşılaştırsan, orada ciddi bir değişim oldu mu e, bu akademik eğitimde?
Hemen hemen e, değişim şu şekilde oldu. E, resmi ekonomik olarak sanatı yöneten e, o büyük e, lobi
Okullarda da etki mi?
Hayır, tabii şimdi ona geleceğim. O lobi contemporary'yi e, kendine özgü, yani konseptüel, kavramsal yöne doğru iterken onların bilincinde şöyle bir şey vardı. Biz istediğimiz gibi istediğimiz yere götürürüz sanatı, o herkes o bizimle gelir, biz empoze ediyoruz meselesinde. Bu geldiği zaman e, yavaş yavaş bunu şey yaptılar ve yavaş çok korkunç bir şekilde önce bu Fransa'yı vurdu. Diyelim ki e, ünlü e, marşan e, şeyi e, pazar sanat e, pazarını yöneten saatçi, Charles Saatçi, diyelim ki e, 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 Tracey Emin diye bir İngiliz genç bir kızın e, üzerinde aşk yaptığı yatağı sattı François Pinault'a, e, milyonlara. François Pinault bu yatağı aldı. Yatak darmadağınık bir yatak, üzerinde aşk yapılmış. E, bunu e, Venedik'teki fondasyonda sergiledi. Bu fondasyonu sergiledikten sonra bu yatak ofisiyel olarak çağdaş sanatın başyapıtlarından biri oldu. Şimdi diyelim ki bu tamamen empoze edilmiş. Bundan sonra bütün dünya e, ünlü e, müzeleri, koleksiyonerleri bu e, şeyin e, Emine, e, Tracey Emin'in e, bir üzerinde aşk yaptığı bir çarşafı almak veya bir şey veya çadırı vardı. Onun meşhur çadırı. Böyle bir şey var. Şimdi açıkça, açıkça, açıkça Türkiye bu süreç katiyen eksik kalmıyor ve üstelik onu da açıklayacağım niçin olduğunu.
Hemen Türkiye'ye de geldi biliyorsun.
Şimdi bu bu tür konseptüel, kavramsal böyle bir şekilde bir manifestasyon olduğu süre içinde Türkiye dünyada sanat okulları, öğret, sanat öğreten yani Akademi de Beaux-Arts gibi okullar ya bizim buradaki Mimar Sinan Üniversitesi, şimdi eski akademi de yavaş yavaş mesela desen dersi kalktı. E, resim tek, tekniği dersi kalktı. Ve resimde bugün e, e, akademideki hoca olarak kim var? Boltanski. Boltanski, Boltanski aslında o e, Fransa'da bu kavramsal sanatın peygamberlerin asıl başında Sarkis gelir. Çünkü Sarkis bin dokuz yüz altmış yıllarında Sonnabend'lerin o meşhur galerisini, C I A ajanı Sonnabend'lerin galerisini yönetiyordu. Happening gibi bir takım şeyler yaparak Sarkis burada çok, yani ileriyi çok çok ileriyi gören bir adam.
Peki burada postmodern ideolojinin etkisi çok oldu galiba, değil mi? Şimdi aslında etkisini yitirdi tabii, Batı'da hala bize sürüyor ama postmodernizm biraz da hani sanatta değerlerin e, kaymasına,
Kayması, postmodernizm aslında e, şey vardı yani e, herkes ressam olabilir.
herkes ressam olabilir.
Herkes ressam olabilir. Yani bu resim yapmamaya bir bahane, yapamamaya bir bahane olarak şey yapıldı. Şimdi bu durumda bir de bu yapıldığı süre içinde herkesi resme, sanat yapmaya çağıran bu manifestasyon Onun arkasında o kadar çok bienal, bir takım e, buna benzer fuar ve şey oluştu ki burada e, dest, paraca desteklenen, yani aslında bir e, matah oluşturulan, burada herkes koleksiyon alma, bir yatırım durumu, bir e, yani resim, sanat bir şekilde büyük bir yatırıma, bir borsa yatırımı gibi bir olay. Ve bugün büyük para, bir kara para, bir lüzumsuz bir para buraya doğru akıyor. Ee, örneğin e, geçenlerde o Katar şeyhinin kızının e, organize ettiği Haliç'teki e, sanat, Art International e, ilk gününde yüzde altmış satış yapmış.
Art International.
E, aha, büyük bir şekilde yerli, ya, satanlar yabancı, e, alanlar yerli.
Peki yerli mi yabancı mı alan?
Bir dostuma sordum. Dedi ki Türkiye'de bu süre içinde genç bir kuşak türedi. Bunlar iş adamı, kendi e, sistemlerini çok güzel kurmuşlar, para kazanıyorlar. Daha çok enformatik üzerine para kazanıyorlar. Ve bunların en büyük hobisi bu fuarlardan gidip bir şey alıp böyle koleksiyonlar yapmak. Bu bir çağrıydı, bu yapıldı ve ben e, yapsınlar demek hani aslında zorla güzellik olmaz. Bu ben bunu akademinin kapısına yazmayı önermiştim Bedri Rahmi'ye. E, ciddiye alındı falan filan ama sonunda püskürtüldü bu olay. E, ama ben kendi kapımda yazar bu atölyemde.
Zorla güzellik olur.
E, evet. E, e, bu oldu. Şimdi burada artık ileriye sürülecek, yani bu tezi çürütecek hiçbir şey yok çünkü bir ekonomik bir durum kazanıldığı anda e, bize söz burada bitiyor. Söz burada bitiyor. Resim yer yer Paris'te can çekişiyor. O bildiğin o güzel Rue de Beaux-Arts, bütün o galeriler falan filan gidip görürsen bir tek e, Claude Bernard galerisi kaldı. O da yer çoğu kez fotoğraf sergiliyor. E, çünkü e, pentür e, albenisini yitirdi. Yani pentür yok oldu. Yani yok, belki bir sürü adam benim gibi evde çalışıyor atölyesinde demek istediğim ama ortada yok.
Anladım. Şimdi e, mesela Art International bitti, Contemporary geliyor önümüzdeki ay.
Geliyor, evet.
Aşağı yukarı yine pazara dönük bir iş değil mi?
Pazara.
E, ve de Türkiye'deki alıcılar da buradan ciddi olarak e, ürün alıyorlar e, vesaire. Şimdi bu Türkiye'de e, çağdaş sanat diye de hani bunu tanımlıyorlar, değil mi? Contemporary diyorsun. Bu çağdaş sanat acaba gerçek sanatın ya da sanatla gerçeğin buluşmasını ger- engelleyecek mi? Yani gerçekten uzaklaşmak için mi bir araç acaba bu çağda sanat? Hani daha bir e, kavramsal sanat diyerek tabii çok politik işler yapanlar da var. Ama e, gerçekçi bir sanat anlayışı tümüyle hani yok sayılıyor artık, değil mi? Yani
E, yok sayılıyor. Bir de e, bu kavram, ben o yanlışlık orada. Yani bugün e, yapılan her türlü boyanan bir tuval kavramsaldır. Çünkü e, içinde e, bir süje, bir düşünce olduğu süre içinde kavramsaldır.
bir düşünce var.
E, o kavramsal demeleri bunların, yani malzeme yok fakat düşünce var meselesinden olan bir şey. E, orada bir e, yetenek, açıkça bu bir yerde öyle.
Bazen yetenek yok da var.
E, diyelim ki ben her zaman onu söyledim. Mesela bugün artık neden tartışılması güç bir olay. Jeff Koons denen bir adam böyle plastik pırıltılı şeylerden kaniş köpek balonları yapıyor. Bunu Versay'a kadar astı. Bunu şey olarak bu balonların fiyatı hemen hemen kırk altı elli milyon dolar. Ee, şimdi birdenbire şey değişmeye başladı, olayda değişmeye. Bir takım yani biz modalar oldu ama eskiden e, bazı şeylere paha biçemezdik.
Modalar
Efendime söyleyeyim, bu durumda mesela o kaniş balon elli milyon olursa bir Vermeer'in fiyatı ne olabilir filan. Yani bütün bunlar bu yüzden e, bence e, her asırda sanat bir takım böyle bir kriz geçiriyor. Yani Dada'dan bu yana falan. Sonra o harp sonrası elli yıllarındaki o e, garip bir şey var. E, yani Picasso'nun başını çektiği daha çok efendime Klein'ler bilmemler falan. Böyle her seferinde böyle bir uç şeyler oluşuyor. Fakat bu kez çok daha ciddi bir şekilde oluştu.
eskiyi biraz silen bir, değil mi?
E, e, tabii e, eskiyi silen. E, bence bir tek şunu savunuyorum. Yani bunlara karşı bana bunun yanıtını versinler. Bir tek bu virüs geldi, bizim plastik sanatlar dediğimiz olaya bulaştı.
Hı hı.
Yani bulaştı. Niçin roman? Niçin sinema? Niçin müzik? Bu virüs bunların kabuğunu delemedi. Bugün sinema, gerçekçi sinemadan, yani anlatım olarak en uç, en üst yüzeyinde.
Ve gençlerden çok iyi işler çıkıyor. İzliyor, izleyebiliyor musun bilmiyorum.
Müthiş. Bu yıl gördüğüm e, sinema, film sayısı her yıldan çok daha fazla. Hepsi, hepsi gerçekten çok iyi, çok büyük baş eser. Yani şey var. Yazı aynı şekilde, yazı aynı şekilde, yazıyı o eski yeni roman, Alain Robbe-Grillet, Nathalie Sarraute, onlar ne? O da gitmedi. Çünkü şöyle bir şey var. Yazı, yazı o sözcükler, bunlar bir şey anlatmıyor. İçeriği olması lazım. Boş Boş sayfalarla, yani diyelim ki beyaz tuval yapıyor adam. Beyaz tuvaller, siyah tuvaller yapıyor. Monokrom. Monokrom bir roman yazılabilir mi? Veya bir sinema yapılabilir mi? Ya, ama mesela monokrom e, dokümantede ben monokrom e, bir video e, bienali gördüm. Videonun içinde hiçbir şey yok. Yani şeyde boş çekilmiş.
Hayır, o tür denemeler ben de gördüm. Yapılıyor ama neredeyse e, çağdaş sanatta bu mainstream haline geldi. Ama öbür tarafta çok marjinal bir iki deneme ama bunun bir karşılığı yok daha.
Mez. Karşılığı yok. Demek istediğim şu, yani insan tükenmez. İnsan tükenmediği sonunda bu insanın kendi içeriği, kendi düşü, kendi hayal perdeleri de sürecektir.
O zaman bir umut var hala, değil mi?
Açıkça umut var ve bir de ikinci bir haber de e, diyelim ki e, Paris'te e, desen öğrenmek için kurs almak sayısı o kadar fazlalaşmış, akademi yaz kursları açtı.
Şimdi bir reaksiyon doğuyor, değil mi? Tabii.
Reaksiyon oluştu. Yani desen gibi desen. Yani öyle bir şey. Bugün olacak yüzde yüz. Yalnız şöyle bir şey var. Öteki, öteki yapılanı konseptüel dediğimiz kavramsal dışlamak değil. Onu yapsınlar fakat onlar her şeyin başka, yani niye sinema e, fotoğraftan ayrıldı? E, herkes kendi şeyleri var. Başka müze. Yani bir bir balon bir e, tuvalle aynı müzeye girmemesi lazım. Yani olay burada ne? Yani bir de şey vardı, yani Orhan Peker şöyle derdi bir adamı eleştirirken, yok inanıyorsa yapsın derdi. Yani arkasında bir küfür vardı her zaman ama e, eğer gerçekten <laughs> inanıyorsa yapsın ama e, öteki o resmin dalını kırmasın, olay bu.
Bir de şu, o, onu yapmak kolay çünkü e, çok kolay taklit edebilirsiniz. Ciddi bir yetenek de gerekmiyor. Ve hakikaten bakıyorum çağdaş sanat diye dünyada ya da Türkiye'de yapılan işlerde bazen çok zeki, değil mi? Çok iyi bir espri, güzel şeyler çıkıyor.
Yüzde yüz, yüzde yüz ve üstelik şöyle, şöyle hani aslında biz bunu akademide e, bunu bilmeyerek yapardık. Çünkü o zaman böyle bir şey söz konusu değil. Neler yapılırdı? Aslında bu absürt, irreel, yani her türlü numara ve malzeme olmadan, hatta bu her şeyi kullanarak bu yapılırdı ve bunu biz e, eğlenmek veya şey, fakat bundan çok e, ve bu, ben aslında şuna dönmek istiyorum bir yerde.
Her şeyi kullanan.
Ee, bir dışa çıkış, yani bu şeyde her türlü şekilde olabilir. Çünkü bunu şu şöyle, bunun bir mutfağı yok. Ne formülü var, hiçbir şey yok. Bu açık açık seçik bir İnsanın kendini anlatımıdır. Bitti bu kadar yani.
Evet, bir ifade ve bu konuda aslında bir hani bir dönem belki herkes sanatçılardan kendini ayırmadan herkes kendini ifade edebilir, herkes kendi e, araçlarını, e, malzemesini bulabilir gibi de bir bir yol açıldı belki.
Evet. Ressam, açıkça ressamın işlevi ne şairin, ne yazarın, ne de sinemacının işlevinden değişik değildir. Bu açık ve seçik. Ee, o zaman e, yine e, şeyin e, dingin, sanatın dingin sularına geliyoruz. Ee, işte şey yapmak gerek, melekler dahi bilmez ola diyerek aslında bir şey yapmak değil, şaşırtmanın çok önemli olduğu ortaya çıkıyor. Yani Cocteau'nun dediği gibi şaşırt beni diyor. <laughs> O zaman <laughs> nasıl şey?
Bir farklı bir kapı açılabilir, değil mi?
<laughs> Evet, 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 evet.
O, şaşırtmakla birlikte. Peki Utku, çok teşekkürler. Zamanımız e, sınırlı. Fragmanlar adını verdim bu sergiye.
Fragmanlar, evet, düşten, e, düş e, montajından düşenler diyorum. Çünkü onlar bir atölyenin bir kenarında unutulmuş, e, kullanılmamış, e, bir takım böyle ufak resimler, tuvallerden kalanlar, bunlar e, bu sergiye girdiler. Çünkü e, unutulmuş değildi, onları biliyordum fakat e, bir gün bekliyorlardı sırasını. Orada e, girişte, girişte ortada çok ufak boyutlar var. Orada göreceksin ki bunlar aslında kendilerini çıktılar, geldiği gibi burada sergiliyorlar kendilerini. Fragman onlar. Aslında hepsi fragman bir yerde. Bunlar da benim düşümden, e, şeyinden düşen bir takım şeyler, e, imgeler, imajlar, anlatımlar, öyküler. E, e, önemli olan gelip o benim koyduğum o ışıkların gelip birine dokunması. E, o dokunduğu an işte e, resim başarılı oluyor. E, başka türlü şey var. E, yani bakmak fiilini ben e, hala savunuyorum. O
Peki bakmakla birlikte e, algılamak, seyircide ya da e, izleyicinin, resim izleyicisinin belli bir altyapısı, belli bir hazırlığı olmalı mı? Yoksa herkese hitap edebilirim diye düşünüyorum.
çok ilginç. E, bu sergiyi alıp getirip götürürken, asarken e, buradaki işçilerin bana söylediklerini daha şimdiye kadar başkalarından duymadım. Çok ilginç. Bir de bir İstanbul atasözü vardır. Bakmakla olsa it kasap olur derler. Eskiden etler dışarıya asılırdı ve çevresinde köpekler bakarlardı. Yani onların da köpeğin düşüğü belki <laughs> ama <laughs> Bir yerde. Yani ben bakmak fiilinin bugün yok olmak üzere olan bakmak fiilini. Ben nice sergiler gördüm, adam önünden geçti, kafasını döndürmedi resme bakma. Yani bu, bu fiilin e, tekrar yaşaması dileğiyle diyeceğim. Çünkü <laughs> bak, bakmak zorundayız, başka çare yok.
Bu dilekle bitirelim o zaman. altı Kasım'a kadar Bozlu Art Project'te bu sergi izlenebilir.
altı Kasım'a.
Sonra herhalde Paris tekrar.
Ben Paris'e dönüyorum ama sergi burada. Ee, şey, ne derler ona, her zaman olduğu gibi. Ee, sergiler o sürüyor. Burada benim olmam gereksiz. Resimler benim adıma konuşması dileğiyle aslında. Resimleri bırakıyorum, onlar konuşsun biraz.
Çok teşekkürler Utku. Sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra Kedi Gözü devam edecek.